Ya falan. T F T altın oldu Plate abi. otuz kişi Royal Rumble. üç kişi I Q toplam eksi iki.
Onlar değil kanka. Aramları. Aramlarınkini diyorum. Onlar mı?
Dur bakarım şimdi.
Ya neden ortalamamız eksi iki? Toplam mıydı eksi? Neydi?
üç I Q. I Q'suz toplamları amına koyayım. Ben başlığımı unuttum. Pek bir şey demedim.
<laughs>
Hı?
Oh be Nilah.
Mami bıkmadım mı? Hani şeyden doğru sormuyorum kanka. Ne yapıyor bu amına koyayım?
<laughs> Ne oluyor oğlum bunda?
Sen niye atıyorsun kanka?
<laughs> Ayak uyduruyor.
Amına millet.
Neden o da enayi olmasın ki?
Eğleniyoruz işte.
Öyle sikerler adam. Ben hiç atmıyorum ama. Gerçek erkek benim burada.
Pek bir şey dememişsindir Allah.
Şarkı çalmıyor değil mi?
Hayır. Çok erken cevap.
Abi seneyi falan bekleydin amına.
Geçen yarın kaçta? Aynı saatten.
Aynı saat kaç?
Hiç yani Mami'ye göre hiç.
Akşam on bir falan mı?
<laughs> Senin kafandaki aynı saat kaç?
Hiç alakasız bir saatte mi?
Ben bilmiyorum bakarız ya.
Al işte Nun'un kocaman topunu yedim.
Ha ben niye yürüyorum gene ya? <clears throat>
Mami bu grupta çok güzel ha.
Mert Emirhan. Hoş geldin kral.
Dur bakalım.
YouTube abone olup beğeniyorsun. Aşağıda link var. YouTube linki. Or- Ondan sonra key'ini atıyorum.
Discord linki.
Dur. Discord'dan atıyorum key'i. Skill'leri gitmişken vurun da şuna.
Ha, öyle mi olur?
Sus hayat falan.
Sanlıyorum.
Oğlum bunlar niye bu kadar troll?
Trollemiyorlar kanka bence.
Troll oğlum adamlar normal oynuyor.
Yok kanka bu normal değil, yapmayın sizi. İyi sikerler falan.
Şu an görüyoruz kim kime ne yapıyor.
<laughs> Mertcan şey dese var ya şu an görüyoruz kim kimi sikiyor diye ben Discord'u falan kapatırım ama. Pek bir şey demem ama.
Ben vallahi çok korkarım lan. Jumpscare yemiş gibi oluruz amına koyayım.
Niye korkuyorsun oğlum ben?
Ulti hasarı yemedim. Niye? Çünkü pek bir şey demedim.
Sen hiç, sen hiç küfür etmiş bir Mertcan'la karşılaştın mı falan?
Yok, karşılaştım.
Yani kendisi sabah akşam karşılaşıyor.
Ya nereden biliyor? Belki gerçek hayatta da çok nezih falan.
Oğlum bak öyle. Gerçek hayattan kastın ne, o önemli.
Hı.
Dışarıda küfür etmiyorum ama içimden ne diyorum.
Ya içindekinin bana bir
Tek başımayken de ederim.
Bir dakika.
faydası yok ama.
Harbiden içinden diyor mu lan?
Dışarıdakinin sana niye faydası?
Oğlum içinden yine de sıkıntı.
Ya bir sus be.
Ione hala ayakta. Peki bizim bunlar.
O sırada Ion amına.
Hı?
İlah çete bak yazmış lan adam.
Olur hocam. Sen karşıdaki misin? Senin şeyi sandım ya rastgele.
Hey İreli'ye ben yazmış.
Oğlum oyundan ilerli olarak yazacaksın ya zaten.
Demek ki kanka yayına gelmiş. Pek bir şey dememiş.
Ya deme şunu deme. Anısı var diyorum. Ananı sik.
Oy ne kurtuldum, can alıyorum. Ben bunu hak ettim.
İrelia niye flash attık biz oyun başında ya öyle.
<laughs> Neden öyle bir şey yaşandı?
Hiçbir şey demedim bak o flash'ınıza.
Batu sesini kalınlaştırma unutuyor.
Hı.
<laughs>
Mami giremiyor mu?
Ben sıkış sikiyorum öyle. Oğlum kime ne saklanmayın lan. Adam mısınız lan? Böyle chat'teki adama şey yapıyorum da atarlanıyor.
Klavye delikanlı.
Devam. Devam. Ay ya Brand. Oy ne oynadım bu orayı.
Mert bize info ver ya bari.
Amına koyayım.
Bu oyunu bize kazandır sana üç tane random koyduk kod.
Amına koyayım zaten
Hadi bak.
Hayır git.
kazanacağız ya kanka.
Zaten kazanıyordu.
Şşş, beyler. Siz her muhabbeti ciddi mi sanıyorsunuz ama? Ben takipçilerimle etkileşime giriyorum. Size ne yap falan. İyice ciddiye al.
Bak sabah dörtte başlarım. Akşam yediye kadar seni bir sikerim.
Oğlum bu gerçekten mi satıyor?
Yok kanka amına. Mami ben de sizi anladım kanka. Harika.
Ve çok iyisin.
Eyvallah.
Ben zaten hep diyorum Batu kraldır. Kral maç bende rahat ol. Maç bende mi?
Yok kanka satma gözünü seveyim oyna ya.
Yo yo İrelia İrelia şaka yaptım ben. Daha da kötü oyna falan böyle.
Oğlum zevkimizin içine etme.
Gülsenize lan.
Bak oyun oynuyor.
Kanka şaka yapıyoruz. Oyna.
Gel ağzıma sıç, yenebiliyorsan yen kanka.
Şey Batu'yu öldürme de falan. <laughs> Çat koşuyor değil mi?
Batu kim acaba?
Ben, ben challenge seven bir
Şu an?
İsmi var ya amın ismi burada yazıyor ya Mertcan.
insanım.
İsmi yazıyor ya.
Ya
Gelin ben can alıyorum. Ben şeyi fark ettim. Mertcan son on beş main'inin on dördü Kassadin. on dördünün on beş maçın hadi.
on beş main'imin mi? He.
Bak pek bir şey demedim.
E ya.
Ne söyle on beş maçı?
E, demiyorum.
Bir şey demedi.
<laughs> Tabii iyi.
Mertcan da başladı.
Oo Morde ne sikti lan.
Ya
Lulu verdiği hasara bak.
Yok mu ultin lan? Mertcan tüh.
yok yok. Olsa o yurtta yaşar mıydı o? Yok.
Yine yaşardı kanka sanki. Adam direkt adam direkt şeyi Yaşar Kemal.
Yaşar kim ya?
Yaşar kim lan ben ne bileyim.
Yani Yaşar'la evleniyorsan zaten amına o.
Hı hı.
Ne olur öyle.
Sen gay, gamer iyice karşı mısın?
Yine yaşarlandı fındık dağları.
Evet.
Şaka yapıyor arkadaş, biz değiliz.
Ya siktir git gaylerle evlen o zaman ama.
Ya yayına mı tehlike atmaz mısın kardeşim?
Lan ne oluyor amına? beş yüz yıl önce gay diye bir şey yoktu ya. Amına.
beş yüz az oğlum, en azından yirmi yıl de bari lan amına.
Tamam yirmi yıl önce gay yoktu amına koyayım.
yirmi yıl önce de yoktu.
Vardı lan.
Tam şimdi var işte.
Lan bana ne amına? Gayler mi takip ediyor seni?
Genel alakası yok artık, politikalar böyle ya genel olarak.
Politikayı sikeyim ama.
Daha fazla bu konu hakkında konuşmasın çözülecek biliyor musun?
Niye konuşmayalım diyorum ki, yoksa sen gizli gay falan mı?
E, bu da istiyor ama yani.
<laughs> Bunu yatıracaksın kanka.
Ne istiyorum lan?
Artık ne istiyor dedim. Ben bilmem.
Gizli gay olmamız. <laughs> Bu gay muhabbeti ne biliyor musun kanka? Biz osuruktan teyyare, teyyare.
<laughs> Tayyar.
Bizim bir, bir dakika içinde he,
Ev, evem bezele yaptı. Gel bize bazı bazı.
bir dakika içinde otuz otuz konu konuşuyoruz kanka.
Ben de dinliyorum diyor artık.
Bak sen bizi dinliyorsun. Pek bir şey demedim. <laughs>
Al işte. Bak otuz bir ol falan. Bizim yayınlara full gelin aga. Çok eğlenirsiniz.
Hı, peki Mbappe dinliyor.
Of of.
Çocuk daha ne yapsın?
Ne yaptın da falan böyle.
Bir- Mert, Mert nasılım?
Ya amına koyayım şey dereceli de sanki şey oynuyor. Nasılım yazıyor. Olmaz.
Tamam Batu, sen oynayınca ben seni överim. Her türlü sen bana derecede oynayacak yarrak falan.
Kanka ama karşıya niye soruyorum bunu amına koyayım?
Tamam kardeşim.
Ben seni övüyorum zaten.
Ben de şifa bastı falan. Ee,
Arkasından iş var iyi de bas. Onu da öldür. Dünyanın en iyi nilah oyuncusu sensin.
İmkansız istiyor benden ya.
Nisin Kral rank ne? Ha, Emerald rank kendisinin.
Ya emek.
Ne?
Emerald. Bilmiyorsunuz değil mi amanım? Yeni geldi o rank.
Zümrüt desene amına koyduğum gavur.
Biz West'te oynuyoruz.
He.
Aa, ne oldu? Ömer al.
Emerald değil kanka.
Alayım.
Emerald, Emerald.
Alayım canım.
Adamlar kule altı yaptı. Pek bir şey demedi.
Şey vardı ya Mertcan, Star Wars'taki sahne. It's a peaceful life falan.
Tamam.
Ay, ooo!
Ama Türkçe söylesene oyunu şey, filmi Türkçe izledim. Ne diyorsun?
Şu Mads Mikkelsen'ın sahnesi vardı ya kanka.
Orospu çocuğu.
Neyse.
Kanka adam ultiyle bin dört yüz kırk vurdu. Az daha şey yapsa İstanbul'un fethini yapıyordu adam üstümde ama.
<laughs>
<laughs>
Üç daha vuramadım. Hangi sahneyi diyorsun sen ya?
İleride ya. Kanka Mads Mikkelsen'ın sah- sahnesi vardı ya, şey geliyorlardı. Şey diyorlardı. Ee, böyle bir yerde mi yaşıyorsun? Senin, senin yeteneklerinde bir adam için çok az değil mi diyordu falan. O da diyordu ki bu huzurlu bir hayat diyor falan. Allah'ım bana öyle arkadaşlar ver ki hiç açıklamak zorunda bırakma bir şey.
Tamam.
Acı çekiyorum Allah'ım.
Değil, sorun ne biliyorum ben anlatayım mı? Sen Star Wars'u izlemedin. Ben izledim ama ben bilmiyorum sen biliyorsun sahneyi ondan.
İşte absürt olan bu an.
Komik çıkıyorum ben. Ya abi bir sahneyi görüp onu anlatınca adam aklına gelmiyor.
Yo, Lotur'dan bir sahne anlat mesela.
Ya yeni izlemedim ki bir de Star Wars. Çok oldu izleyeli. Sahne sahne hatırlamıyorum yani.
Oğlum adamı çaça yaptım da. Adam salsayla çaçanın karışımını biliyormuş amına.
Ah be.
Az siktir be. O, o çok kötü oluyor biliyor musun? Ben de denk geldim ba- bazen.
Geçerken tanrılara selam eyledim mi?
İşte biz
Ah siktir ya, unuttum onu.
Hı. Ne yapıyor? Çok sinirlendi oğlum bu.
şey kanka ulti atamadı ya.
Kim lan?
Ultimatumca sinirleniyor mu?
Aynen vallahi öyle. Tam anlamıyla.
Kim lan?
Sus la falan.
Popi popi.
Ben şu can alıyorum. Ben şu can alıyorum.
Can'la diğer oyunda falan.
Kartopun var mı lan? Varsa pentam var orada.
Oğlum. O nasıl bir can çekmeydi? Kanka onu sikseler alamam.
Deneriz. <laughs>
Evet. <laughs>
Şey var ya. Bir tane hocayla kocaman böyle kalıplı bir çocuk. Yiyorsa bunu sik yazmışlar altına falan.
Hmm.
üç saniye. Tamam herkes öldürdünüz ki.
Lan amına koyayım. Olaya bak ya. Yani şansım olana bakar mısın ya?
Kimse anlamıyor değil mi olayı?
Mert, Mert az bir bekle kanka, halledeceğiz.
<laughs> Olmuş bir şey ama.
Ha tam Poppy E flash attım. Adamı stunlayacağım. Mor ulti attım.
Ha, benim bölmem lazım.
Ama pek bir şey demedim ama.
İftira atıldı. Cevabını verdim. Tabii ki de.
Uykum geliyor. Ne anlatıyoruz ya?
Maalesef benim de amına.
Sabah beşe kadar oynamıyoruz mu daha? Bakın.
Saat üç zaten.
Mertcan pazartesi, cuma çalışacaksın zaten köle gibi. O yüzden biraz daha oyna diye düşünüyorum.
Hayır, pazartesi çalışmayacağım. Şimdi başka soru. Her cümlende yanlışlık var abi. Her cümlende.
Sen ne, sen nasıl memursun lan sen?
İstisnası yok.
on beş Temmuz ya kanka.
Şikayet edeceğim lan sen.
Aha. Yazık. Böyle resmi tatil. <laughs> Pazartesi on beş Temmuz.
Belki ben neyse.
Abi bu ne
Canım.
O da benim.
stun kanka? Anneni sikeyim ama ya.
Ben bir, ben bir, ben bir.
Ben bir eli, elini yüzünü yıkatacak.
Okey vereceksin herhalde.
Ebedi çıkalım. Ah.
Bak ebedi çıktı. Pek bir şey demedim.
Ben şu an felaket bir şey oldum beyler, geliyor.
Sen inanılmaz bir şeysin ama hiç çaktırmıyorsun ya. Neden böyle?
Hiç aktırması lan, ne diyorsun lan sen falan.
Ben evliyim lan. Oh eyvallah. Ama adam bizi cana attı lan. Tam cana attı böyle. Hop.
Çok epik bir sahne olmuş diye yorumladım.
Evet.
Lan.
Ben oyun oynamam Ziya Bey.
Ana.
Kemil diyor ki ben oyun oynamam diyor amına.
I don't use.
Anneni.
Camile.
Lan acil şuradan. Çıkamadım. Anneni sikeyim lan oğlum.
Eşin kuleye vurma aşkı var ya. Öbür dördü adama dalıyor, eş kuleye vuruyor.
Eş kuleye vurdu. Yapmayacağım bu sefer.
Pek bir şey demedi.
Hayır söylemeyeceğim. Mario video onu da bilmiyorsunuz ki.
Evet, reel at da bilek.
Lan beş yüz kere atmışımdır orayı ya.
Günde yedi yüz tane atacağına bir tane at. O da, o da konuşacağımız bir şey olsun.
Tamam, sen konuşacağın bir şey düşün onu at.
Mertcan benim attıklarımın yarısına havuza veriyor amına. Mola vererek bakıyor çocuk. Bir gününe bakmadığı için bir haftalığa bakıyor ama.
<laughs> Yetişemiyorum. Yetişemiyorum.
Oh oradan iyi kaçtım ha. Yoksa pek bir şey demezdim ben.
Kaçamadım ya. Vurduğu hasara bak.
Şimdi Pant gelip hepimizi sikiyordu.
Ah,
Tam benim taşşamla oynar kanka. Olduklarını sakladıkları şey.
Yine açtı tripkolik bir şeyler.
Ben bu şarkıyı ilk dinlediğimde ağladıydım amına. Sene iki bin on
Hakikaten ağlayasım
Her her şeyi ağlıyor.
üç on dört.
var ya.
iki bin on üç on dört diyorum, bir dinleyin.
Buraya bu Mertcan.
Bak tek bir şey demedi. Beyler vurun ya adamlara. Oğlum bu ne lan? Taşak geçiyorum lan adamlarla. Oğlum fena taşak geçiyorum lan.
Aynen aynen.
Ee, Mert.
Efendim canım.
Dis sus lan.
Yüz böyle olmaz, gidip hediye falan ver, hediye falan derdi, bana param yok.
At artık şunu.
Mert Discord'a gel. Discord'dan vereyim. Ulu orta paylaşmayayım. Sen özelden yap vereyim yani sana.
Neyi lan?
İyi.
Senin özel fotoğrafların falan.
Benim senin özel fotoğrafım olmaz ama.
Hmm. Sen sayısalcısın diyeyim falan.
<laughs> Ne?
Şurada biri var. Bir iki, bir iki mi abi? E bir iki mi abi?
Tamam.
O reklam bilmiyorum.
Ama şimdi sen eee İngiliz dili ve edebiyatı İngilizce öğretmenliği gerçekten değişti. Neyse onu okuyordun ya.
Hı.
Okumasam falan.
Şimdi sen sayısalcı değilsin. Ben de sözelci de değilsin. Ne oluyor? Dilci mi oluyorsun?
Dilci.
Tamam. Bana yeter.
Buna koydular adamlar. Brand ulti at.
Sen bu infoyla uzun süre yaşarsın.
Dilci ne ya? Çok saçma.
Ay senin şimdi bizim okuldaki dinciden ne farkı falan.
Bir, bir harf fark ediyor.
Biz biraz farklıyız dilciler olarak.
Niye İzmirli misin sen amına?
Yok işsiz ben.
Çekirdeğe ne diyorsunuz amına koyayım?
Biz çekirdeğe çiğdem deriz.
<laughs>
Simite gevrek deriz. İki. Çok eğlendim. Eline sağlık. Şimdi şey diyorlarmış değil mi?
Ya bir yürü git.
Elini kolunu sikerim oyunu oyna.
Ya bu çok eğlendim. Elinize sağlık.
Aha ilgi devrede amına.
Abi tamam. Basit.
Oğlum tam da ya.
Anında da bitti.
Batu.
He.
Batu ağzını sikeyim Batu.
Ne alakası var amına?
Basit.
Sen vuramıyorsan benim mi suçum? Al.
Al işte adam beni Eliski'ye gönderdi.
Anasını adam fırlattı.
Adam beni Eliski'ye gönderdi ama.
That's your problem ya.
Hı.
Hadi.
Hadi diyeyim. Sen basit yaz ya. Devam et.
Bitti oyun bitti.
Bitirirler kanka şakasız.
Yarrağımı bitirirler kanka bak şu an.
Bak.
Ama ben ne yazdıydım kanka?
G G.
Ne oldu Mami?
Ben her zaman sana inanmıştım zaten.
Sen benim